Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine enerjik, fantastik, kreastik, trastik bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Daratatam! Yılbaşı hediyelerimi açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bunu önceden iki defa daha çekmiştim. Ve gerçekten de çok eğlenmiştim. Dedim ki neden üçüncüsünü çekmeyeyim? O zaman hemen videoya geçelim. Çok heyecanlıyım çünkü ben hediye almayı çok severim. Hani birilerine hediye vermeyi de çok severim. Kendim hediye almayı da çok severim. Bu yüzden çok heyecanlıyım. O zaman ben açmaya başlayalım.
Sizce de dünyayı kurtaracak gibi değil miyim? Allah'ım şu tipe bak.
Yine aşırı enerjik bir şekilde başladım ama biraz çekilmek istiyorum ki siz hediyeleri görün. Tabii beni de görün arkadaşlar, yani lütfen. Burada arka plana atılmayayım arkadaşlar. Duygulanırım. Evet, bir dakika. Şapkamız düşüyor ama onu düzeltin. Evet, o zaman ilk hediyemizden başlayalım. Şuradan başlayayım. Burada çoğu annemden, buradan da anneme, size, sevdiğim herkese kocaman öpücüklerimi yolluyorum. İnşallah ailenizde mutlu, huzurlu, kutlu, bütün dileklerinizin gerçekleştiği, isteklerinizin gerçekleştiği, tam umduğunuz gibi bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Bu arada 83 takipçi olduk. 10.900 izlenmemiz oldu. Toplam beğeni sayımızı bilmiyorum. Onun için 263 videom var. Onu da biliyorum. Bayağı videom varmış bu arada. Onu fark ettim ben. Öyle yani. Saçımızı şöyle bir düzeltin. Evet, dediğim gibi ilk hediyeden başlayalım ve dediğim gibi çoğu hediye annemin. Buradan anneme çok teşekkür ederim. Ve bu arada buradan bana hediye veren herkese çok teşekkür ederim. Ama hediye vermeyenlere de teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim, sanki 83 milyon takipçisi varmış da herkes bana hediye göndermiş gibi triplere girmişim.
Sizleri çok seviyorum, canımsınız. Evet, şimdi dediğim gibi ilk hediye annemden. Annem gerçekten aşırı güzel bir takım yapmış. Bu arada bunu annem yapmış. Normalde ikisi farklı parçalar. Ama annem kombin yapmış ve aşırı iyi yapmış. Şunu şöyle koyalım. Bu arada bir paketin içinde bir sürü hediye var. Ay çok tatlı. Ay şuna bakın. <laughs> Tatlılığına bakar mısınız? İnanamıyorum. Çok şeker. Gerçekten de çok tatlıymış. Çok teşekkür ederim anne. Çok şeker. Ben böyle bol sivitleri de çok severim bu arada. Bunu kesinlikle giyeceğim hani. Pazar günü dershane var aslında. Pazar günü dershaneye giderken giyebilirim. Aklımda kalsın bu fikir. Bu fikir aklımda kalsın. Bir de altı gerçekten çok güzel. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bayıldım. Anneciğim çok teşekkür ederim. Bu videoda bayağı teşekkür yollayacağım.
Onun dışında başka... Ha, şöyle eşofman altında bunu da yine annem aldı. Ay inan. Ay bir dakika, yanında cebi de var. Şapkamı düşüyor bir yandan. Yanında cebi de var ve çok havalı. Bakar mısınız? Aşırı güzel. Rengi çok tatlı. Allah'ım. Aa, arkada da cebi var. Ama yok, cebi yok yani. Cep görünümlü bir şey var. Bu ne? Evet, etiketmiş. İyi bir an sararmış zannettim. <laughs> Aynen kanka, küflenmiş. Evet. Bunu da çok beğendim. Yine anneciğim çok teşekkür ederim. Bu arada kombinimi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Aşağılara fikrinizi bekliyorum. Evet, şimdi aslında saçımı düzleştirmiştim ama maşallah saçım dalgalı olduğu için hemen kabarmış. Evet, ilk paketimiz bitti. Bakın hiçbir şey kalmadı. Şimdi geldik ikinci paket. Ay dur, şundan devam edelim. Aşk olsun. Kutumuzu unutmayalım. Burada bir kutumuz var. Burada bunu ben koydum kutuya. Allah'ım, bu da çok beğendim bir kapı. Bu arada bunları ben aslında gördüm yani. Gördüğünüz üzere şeffaf paketlerde hepsi. Hepsini gördüm ama hiçbirini açıp bakmadım. Hani heyecan olsun diye. Bu arada çoğu da annem kargodan sipariş vermiş. Bu yüzden paketten açmadım. Annem dedi ki aç dedi. Bak dene dedi kızım. Denemedim sırf bu video için. Arkadaşlar değerimi bilin. <laughs> Her sene yapıyorum. Zaten ben bir sene başladım tamam, böyle hediyeleri yılbaşı gününe kadar biriktirmeye başladım. Ondan sonra full öyle devam ettim. Bu da çok güzel bir kazak ve ben böyle bir kazak çok istiyordum. Hani Noel temada. Çok güzel. Çok şeker. Bunu da ilerleyen saatlerde şey yaparız. Bu arada bugün ya söyledim mi hatırlamıyorum ama yani kombininden falan anlamışsınız. Bugün yılbaşı. Yani yılbaşı hediyelerimi açtığıma göre bugün 1 Ocak olamayacağına göre, 30 Aralık'ta olamayacağına göre bugün 31 Aralık 2021 Cuma. Bir an günü unuttum. Bugün sabahlayacağım. Bu yüzden ilerleyen saatlerde bunu giyebilirim. Yarın dershanem yok çok şükür. Orada dershaneye gidiyorum. Öyle üçüncü paket dolu dolu bir paket. Bu arada bunun içinde annemin de hediyesi var. Onu tabii ki açmayacağım. Şöyle bir şapka, bunu dedem aldı. Bu arada şuradan kadar ki hepsini annem almıştı. Ki daha annemin aldıkları da var. Şimdi dedeme geçtik. Dedem şöyle bir şapka almış. Çok tatlı. Ama şurası neden dikildi onu hala anlamış değilim. Bir takalım hatta. Aa! Aa! Hey Allah. Evet. <laughs> Şu an nasıl gözüktüğümü göremiyorum. Çünkü gözümdeki şu an benim numaralı gözlüğüm değil. Bu yüzden kör olmuş durumdayım. Ama çok yakışıyor diye taktım. Nasıl, beğendiniz mi? Bir odakla. Şu an tipimi var ya çok merak ediyorum. Bir de kamera uzakta, şu an hiçbir şey göremiyorum. İnşallah tipim güzeldir. <laughs> Evet. Hatta videoyu bunda devam ya da yok ya.
Ay şu an çok mutluyum. Oturup 3 rekat şükür namazı kılasım var. Çünkü o videoya o şapkayla devam etseydim emin olun ki yayınlamazdım. Emin olun yani. Çünkü iğrenç durmuş.
Sadece açıyorum. Denemek yok. Yani deniyorum da. Buna aşık oldum. Beni tanıyanlar bilir. Şu düşüyor arkadaşlar. Bunu çıkarmak zorundayım. Arkadaşlar ben böyle rengarenk şeylere bayılırım ve bunu annem almış. Beni biliyor. Burada bu şapkaya da bayıldım. Dedeciğim buradan çok teşekkür ederim sana. Teşekkür etmiyorsun. Dediğim gibi ben böyle renkli şeylere bayılırım ve buna kafayı yedim. Abi şuna bakar mısınız? Hayatımda bu kadar güzel bir şapka görmedim. Nasıl görünüyorum? Yine göremiyorum. Ay çok güzel. Pamuk gibi yumuşacık. Ben bunu var ya, ben çok güzel kombinler yapacağım. 2022'de süper kombinlerle karşınızda olacağım. Bu arada bunların videolarında da göreceksiniz bu ürünleri. Net takarım yani. Ve yumuşacık. Allah'ım çok güzel. Hediyelerim çok güzel. Normalde geçen seneden konuşamıyorum. Geçen seneden beri ben konuşamıyorum. Ben geçen senelerde hep şey istiyordum. Oyuncak, oyuncak, oyuncak. Ben gerçekten oyuncak modundan çok zor, yani çok sonradan çıktım. Zor değil de çok geç çıktım. Ama şu anda da giysilere takmış durumdayım veya kırtasiye ürünleri. Annemin iki tane hediyesi var. Dediğim gibi bunları açmayacağım. Ama içlerinde ne olduğunu söyleyebilirim. Birinde kumbara var. Çünkü annemin de hayalleri olsun istiyorum. Yani çünkü hayallerinize küçük adımlarla yola çıkarsanız emin olun ki sonunda çok büyük şeylere yol açar. Hatta benim şöyle bir sözüm var. Bu arada diğerinin içinde ne var biliyor musunuz? Bunun içinde ne vardı? Annemin başka ne aldı? Kumbara aldım. He, eldiven aldım. Allah'ım unuttum ya. Eldiven aldım ve kumbara aldım. Orada önceden aldığım için şey oldu. Ha dedim ya. Kumbara aldım ve küçük bir kumbara gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü annemin küçük adımlarla başlamasını istiyorum. Çünkü mesela bir koşu yarışında, bu arada hiç buraları atlamayın. Çünkü gerçekten bence bu güzel bir söz. Bu benim sözüm. Da bence güzel bir söz. Yani mesela bir koşu yarışındasınız. İlk olarak koşmaya hızlı başlarsanız emin olun ki o bitiş çizgisine ulaşmanız çok zor olacaktır. Çünkü hızlı hızlı koşmaya başlarsanız sonuna kadar nefesiniz kalmaz. O bitiş çizgisine kadar ne nefesiniz kalır ne de gücünüz. Ama yavaş yavaş koşmaya başlayıp hızlı hızlı koşarsanız diğer rakipler klasik gideceklerdir. Yani ilk hızlı gidip sonra bitiş çizgisi nefesleri kalmayacaktır. Ama siz yavaş yavaş gidip hızlı hızlı koştuğunuz için bitiş çizgisine ulaşmış olacaksınız.
Bence güzel bir söz. Mantıklı. Öyle yani. Bir arkadaşıma söylemiştim ben bu sözü. Bu arada buradan Ezgi'ye de selam söylüyorum. İzliyor mu videomu bilmiyorum ama bizim sınıfımdan Ezgi'ye söylemiştim bunu. Matematikten biraz düşük bir not almıştı. Şu an burada söylemek istemiyorum çünkü kızı neden rencide edeyim. Öyle ama biraz düşük bir not almıştı. Bu yüzden de biraz üzülmüştü. Ben de ona bunu söyledim. Öyle yani. Çok da sevdiğim bir arkadaşımdır. İlkokuldan beri arkadaşım, çok severim onu. Bence çok samimi ve tatlı bir kız. Buradan da onu çok öpüyorum Ezgi'cim. İnanıyorum sana. Notlarını düzelteceksin. Sana inanıyorum. Öyle yani. Annemin hediyeleri bunlar. Bunlar annem açacak. O yüzden onları edemiyorum. Onun dışında Allah'ım, annem gerçekten benim tarzımı çok iyi biliyor. Hazır mıyım? Üzerimden anlaşıldığı gibi benim bir tulum hastalığım başladı. Tulumlara çok taktım. Geçen sene de, hatta ben üzerindeki tulumu geçen sene H&M'den almıştım. Bayağı da yüksek bir fiyat almış. Yani yüzü geçmemişti ama yani 70'lerde bir şeydi ve bence bir tulum için çok pahalı. Pahalıydı ve bana çok büyük geldi ama bu sene tam oldu. Çok mutluyum. Öyle ve annem bana ne almış ben çok istiyorum. Orada bu paketimiz de bitti. Şuna bakar mısınız? Ağlamak istiyorum. Çok güzel. <laughs> Kelimeler kifayetsiz. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlardan birindeyim. Bakar mısınız? Altı şöyle, bu o kadar uzun ki yani yetmiyor kameralara. Üstü de şöyle çok tatlı. Allah'ım çıldıracağım. Çok güzel ve ben bunu açıkçası karne gününde giymek istiyorum okulda. Yani inşallah serbest kıyafet giymek yasak değildir. İnşallah. Dua edin. Şöyle çok güzel bir tulum. Bununla giyeceğim. Çok güzel. Anneciğim çok teşekkür ederim. Evet. Nereden devam edelim? Yine şuradan. Of! Bugün büyük bir sürpriz yaşadım. İlk olarak onlardan başlayayım. Şimdi bizim bir yılbaşı çekilişi oldu ve bugün birbirimize yılbaşı hediyelerimizi verdik. Öyle yani. Bana da bizim sınıftan Anıl diye bir çocuk çıktı. Bana hediyesini verdi. Ben de Eylül'e çıkmışım. Onun hediyesi de şuralarda bir yerlerde. Onu en sona kalıyor. Çünkü şu taraflardaydı diye hatırlıyorum. Hazır mısınız? Melisa da bana hediye almış. Yine bizim sınıftan bir kız Melisa. Buna da oradan çok teşekkür ederim. Videomu izliyor mu bilmiyorum. Kanalımı biliyor mu bilmiyorum ama yine de çok teşekkür ederim izliyorsan Melisa'cığım. Bana hediye almış ve biliyorsunuz kırtasiye fiyatları gerçekten uçtu. Her şey çok pahalandı. Ve Melisa'nın bana aldığı yılbaşı hediyesini göstereyim mi? Gerçekten <laughs> helal olsun yani. Çok teşekkür ederim ve çok beğendim. Bunların hepsi defter. Ve bütün sınıf şoka girdi bunları görünce. Şunlara bakar mısınız? Bana bir sürü defter. Bu arada ben bunları saymadım. Ha bak dur, burada da var. Aa pardon. Ha şöyle. Kaç adet var saymadım. Bir sayalım bakalım. Burada gösterip gösterip sayalım. Birincisi böyle. Bu arada hepsinin içi şöyle çizgisiz.
Şöyle. Bu arada ben hiç bunlara bakamadım. Çünkü herkes baktı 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 sonra geri verdi. Ben hiç bakamadım bu yüzden. Çok tatlı bir. Yine bunun içi çizgisiz. 2. Çok tatlı ya. 3. Şöyle yine kedili. Bu arada kedileri severim. 4. Şöyle minik flamingolu ve benim bilmiyorum Melisa'nın içine mi doğmuş ama benim en sevdiğim hayvan flamingodur arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Allah. Zaten çoğu mukbang videomda duymuşsunuzdur soru cevaplarda falan. Ve çok küçük görünüyor ama hiçbir fikrim yok. Şöyle çok tatlı. Ha, bu kaç oldu? Bu 4 oldu. 5. Bu böyle defter gibi bir şey. Garip. Bu aslında to do list. To do list ne arkadaşlar? Kendinize göre bir liste hazırlıyorsunuz. Mesela aslında açıkçası bu benim LGS'de çok işime yarayacak. Mesela günlük ders çalışma programı. Yaz. 70 soru matematik. Ama bence LGS için hiç az değil. 60 soru Türkçe. 82 soru fen diye böyle böyle günde çözeceğiniz soruları veya hedeflerinizi de belirleyebilirsiniz. Ne bileyim yılbaşı hedeflerinizi ama kendinize böyle hedefler, listeler, programlar hazırlıyorsunuz. Onun için lazım bu. 4, 5. O zaman ondan devam edeyim. Bir de şöyle bir şey var. <laughs> Allah'ım çok tatlı. Bu da 6. Şöyle. Evet, bir diğeri de bu. Şöyle çok tatlış bir şey. Bu 12 değil mi? 12. Yok, 11 o. Bu 11 değil mi? 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet 11. Bu 12. Şöyle kedili. Bunu da yine hiç görmedim. Yeni görüyorum. 12. 13 şöyle fotoğraf makineli. Yine içi de şöyle boş. 13 ve sonra 14. Bu da bayağı kalınmış. Buna da bayılırım. Bu arada bu kokuluymuş. Üzerinde yazıyor şöyle. Çok tatlı kalın bir şey böyle. Buradan da Melisa'ya çok teşekkür ederim. Gerçekten hediyelerini çok beğendim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, devam. Şimdi şuradan şöyle bir çırpıcımız var. Onun dışında şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir kese. Ha, böyle keselenmek için insanlar kullanıyorlar. Annem bana bundan almış. Böyle. Onun dışında o bitti değil mi? Bakayım. He, hayır. <laughs> Bitmiyor. Hem orada Melisa'nın notu da var. Teşekkür ederim. Onun dışında şöyle bir lip balm var. Bunu çok istiyordum. Sonra annemle aldık. Şöyle bir lip gloss. Ona çıktı. <laughs> Şöyle bir çırpıcımız var. Bu arada bu kutu bitti. Niye bu kadar hızlı gidiyor? Bu arada bu kutu bitti.
Ondan sonra geldik diğer kutumuza. Diğer kutudan ilk hediyemiz çırpıcı ama çıktı bu. Şöyle bir süt çırpıcısı. Bunu biliyorsunuzdur. Çok istiyordum. Bunda çok güzel kahveler yapacağım. Belki size tarifler de gelir. Şöyle bir de parfüm var. Yine bunu annem verdi. Bu arada çırpıcıyı da annem verdi. Keseyi de annem aldı. Lip balm'ı da annem aldı. O defterlerden sonrakilerin hepsini annem aldı. Yine anneme de teşekkür ederim. Şöyle parfüm. Daha hiç kullanmadım. Dediğim gibi bu video için hiçbirini kullanmadım. Onun dışında geldik buraya. Son şeyimize. Aa, Defacto'yu unutmuşuz. Yazıktır, günahtır. Hem de en büyüğünü unutmuşuz. Bunun içinde ne var? Ha, şey var. Arkadaşlar hazır mısınız? Bunlara ben çok özenirdim. Şöyle saç tokaları bakın. Sen böyle tak tak Pinterest'teki kızlar takıyor ya saçlarına. Onlardan annem gösterdi, ister misin dedi. Ben de tabii ki de isterim dedim. Almış, çok teşekkür ederim. Ha, onun işte dediğim gibi. Aa, dur bir de şunlar var. Annem bir de bana şöyle şeyler almış. Biri şöyle yaka. Böyle yakaya asmak için. Biri şöyle, bir de böyle. Onun dışında bir de dediğim gibi yılbaşı çekilişi oldu dedim ya. Orada Eylül arkadaşım bana aldığı şey şöyle bir kutusu var. Çok tatlı. Bana şöyle bileklik almış. Çok teşekkür ederim bu arada Eylül'cüğüm. Çok sağ ol. Çok tatlı. Okulda zaten taktım. Ama eve gelince duş aldığım için çıkardım bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Yoksa çok beğendim. Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel hediyeler ya. Bir de ben böyle manevi değeri olan şeyleri daha çok severim. Mesela Eylül'ün hediyesi de ya arkadaşlarım çok küçük gördü ama bence manevi değeri büyük. Onun dışında ama bunlar gerçekten maddi manevi büyük. Ya manevi biraz küçük ama maddi bayağı büyük. Çok iyi. Hayatta en çok istediğim şeylerden biri. Oduncu gömleği. Bu sene çok meşhur bir şey ve ben çok istiyordum. Defacto'da denemiştim ve bana aşırı yakışmıştı. Net bir şekilde bu arada buna kimse itiraz edemez. Bu oduncu gömleği en çok bana yakışıyor arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Çok beğendim. Anneciğime çok teşekkür ederim. Onun son hediyemiz. Değil mi? Başka hediye var mı? Yok. Evet, sonunda bitti. Şöyle bir çanta. Aşırı güzel ve benim bu arada sırt çantasına çok ihtiyacım vardı. Annem de şöyle siyah bir çanta almış. Ben normalde siyah rengini çok fazla sevmem. Ama bu cidden çok hoşuma gitti. Yani hani gerçekten ayrı böyle havalığı var. Havalığı. Allah. Öyle yani. Dediğim gibi karne gününde hatta bunu da takmayı düşünüyorum. Böyle çok güzel bir kombin yapmaya istiyorum. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atma, abone olma falan onları siz zaten yaptığınızı düşünüyorum. Böyle yani sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu Noeller, mutlu yılbaşları, mutlu yıllar artık ne derseniz. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.